Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere ekranda da görmüş olduğunuz menü sisteminin yapılışını H T M L ve C S S ile anlatacağım. Hadi kodlamaya geçelim. Kullanmış olduğumuz kodlama programı üzerinden H T M L ve C S S dosyaları nasıl açılır diğer videolarımızda da göstermiştik. Bu videomuzda buraları atlıyoruz. Menü sistemimizin temelini oluşturan menüler divini tanımlıyoruz. Bu div, tüm içeriğimizi bir arada tutan en dış katman olacak. İçerisine diğer kodlarımızı ekleyeceğimiz için etiketler arasını genişleterek menü sisteminin diğer kodlarını araya ekleyeceğiz. Şimdi ana kutumuzun içerisine menü elemanlarını daha spesifik bir şekilde kontrol edebilmek için menü isminde ikinci bir kutu daha ekliyoruz. Bu yapı bize C S S aşamasında esneklik sağlayacak. Şimdi ise sırasız liste yani U L etiketini kullanıyorum. Bu U L etiketi kodumuzda menüleri sırasız liste olarak oluşturmasını sağlayacak. Şimdiki satırımız ise liste elemanı ile link verme. Menüdeki her bir seçenek H T M L li etiketi ile oluşturulur. Li, liste elemanı anlamına gelir ve menüdeki her butonun temel yapısını oluşturur. Liste elemanının içine A etiketi eklenir. Ancak bu haliyle bağlantı değildir. Sadece metin olarak görünür ve herhangi bir yere yönlendirmez. A etiketine href özelliği eklenerek bağlantı aktif hale getirilir. Bu sayede kullanıcı menü elemanına tıkladığında yönlendirme yapabilir. Yönlendirme linki olarak hashtag koyulduğunda boş anlamına gelir ve tıklandığında sayfanın en üstüne atar. Bu aşamada sadece H T M L kullanarak menünün yapısını oluşturdum. Ekranda görünenler tarayıcının varsayılan H T M L görünümüdür. Hadi C S S dosyasını hazırlamaya geçelim. C S S, H T M L ile oluşturulan yapının tasarımını ve görünümünü düzenlemek için kullanılır. C S S'te üç temel seçici türü vardır. Bunlar etiket seçici, class seçici ve I D seçicidir. Etiket seçici, doğrudan H T M L etiketlerini hedef alır. Class seçici nokta işareti ile tanımlanır ve birden fazla elemana uygulanabilir. I D seçici ise hashtag işareti ile tanımlanır ve sayfa içinde sadece bir elemana uygulanır. Şimdi öncelikle bir class seçici kullanarak en dış kutumuzu C S S dosyamıza entegre ediyoruz. Ardından yüksekliğini, genişliğini ve arka plan rengini belirliyoruz. Burada menü class'ına sahip olan divin içindeki U L etiketini seçiyorum. Yani sadece menü alanındaki sırasız listeyi hedef alıyorum. Ardından menü divinin içindeki tıklanabilir linkleri seçiyorum. En son olarak da kullanıcı fareyi bu tıklanabilir linklerin üzerine getirdiğinde çalışacak olan hover durumunu tanımlıyorum.
Sonrasında menü ul class'ını seçip listenin en başındaki noktaları kaldırıyorum. Şimdi ise tıklanabilir linklerin class'ını seçip genişlik ve yükseklik vererek her bir menü elemanını buton haline getiriyorum. Flex yapısını kullanarak menü yazılarını yatay ve dikey olarak ortalıyorum. Linklere ait varsayılan alt çizgiyi kaldırıyor ve yazı rengini belirliyorum. Menü elemanlarının yan yana dizilmesini ve aralarında boşluk oluşmasını sağlıyorum. Ayrıca transition özelliğiyle hover sırasında oluşacak geçişin yumuşak olmasını sağlıyorum. Bu videomuzda da H T M L ve C S S kullanarak tıklanabilir menü sistemini oluşturduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.